Şey yok mu? Yılbaşı ikramiyesi yok mu bize?
Evet teğmenim, böyle yılbaşı sürprizi, hediyesi bir şeyi yok mu ya?
Evet, İkramiyesi yapın da bize hediye alalım birbirlerimize.
Ama teğmenim yani biz Teğmenim biz şimdi dedektifiz.
maaş ödemiyorum.
Bizim gücümüz yetmez. Biz size söylüyoruz. Siz de şeye artık diyen yetkili.
Yani biz hiyerarşik düzen üstümüze
Ama teğmenim.
Açık otoparka bir gelir misiniz?
Ama teğmenim maaş konuşuyorduk ya.
Yani.
Bana ne lan maaştan? Ben mi ödüyorum maaşı?
Ama teğmenim Hani hiyerarşik bizim direkt Commander'a gitmemiz doğru mu?
Ama teğmenim.
Commander'a git.
Ama işte teğmenim biz size geliyoruz.
5 minutes later.
Teğmenim bizim konu ne olacak tam olarak?
İnsana verdiniz var ya, Samuel'in hafızası şu an bile.
Şey bu Yılbaşı ikramiyesi gibi bir şey.
Bak bir daha bana kartopu atan olursa burada yatırırım, kara gömerim.
Gel Samuel, Whinsy gelin.
Geliyorum.
Gel gel. Ben şimdi kara yatırayım sizi, gel.
Eyvah.
Samuel'le Whinsy de diyor ki hazır yılbaşı da geldi. Enflasyon meflasyon bizim dedi maaşlara dedi zam olur mu?
Oo.
Dedi bana sordu.
Şimdi öncelikle öyle demedim ben.
Ben de dedim
İkramiye, yılbaşı sürprizi, ikramiyesi.
Biz tek seferlik bir ikramiye olarak düşündük.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Bizans. Allah Allah. Oo.
Ne oldu şimdi ben söyleyeyim bakayım.
Şimdi ben maaşı personel olaraktan benim üzerime vazife değil dedim. Bir şey iletilecek bir şey varsa Commander'a iletirim dedim. Yılbaşı ikramiyesi rica ediyorlarmış. Samuel
İkramiye rica edilir mi amına koyayım?
Arz ediyorlarmış.
Yani hani öyle bir şey Var mı diye ihtimali.
arzu ediyorlarmış. Sonuç olarak ikramiye istiyorlar. Ben de dedim ben maaşlı memurum. Ben ne anlarım ikramiyeden. Benim dedim üstüm var, Commander'ım var. Sizi istersen bir araya getirebilirim. Samuel de dedi ki tabii ki teğmenim dedi. Siz nasıl uygun görürseniz dedi. Biz Commander'a konuşuruz tabii ki dedi. Ben de sizi bir araya getirdim.
Tabii ben yani ben de onu bekliyordum. Samuel gelse de böyle bir şey atlatsa ben de dedim ki yani dağıtayım parayı. Ki bunu tek mi düşündün? Yoksa birkaç kişi mi düşündünüz?
Samuel'le birlikte düşündük ama.
Kimler bunu düşünen böyle?
Yani
<laughs>
ikimiz işte ama katılıyordur Arkadaşlar da diye düşünüyorum.
beraber. Katılıyor musun Valeri sen bu düşünceye?
Ben bu mesleği sevdiğim için yapıyorum.
Bu anarşiye katılıyor musun Valeri?
Umurumda değil.
Nasıl anarşi der?
Anarşist değilim, düzenden memnunum. Teşekkür ederim.
Commander'ım siz ne dersiniz? O.
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Tamam. Güzel.
Samuel ve Vincent olarak notumu aldım o zaman.
Sen bir dosya hazırla bana bir belge.
<laughs> Hazırlıyorum, asılacaklar listesi.
Nasıl
Tamam, ben size ikramiyenizi vereceğim ay sonunda. Yani yeni yılı kutlayacağız beraber.
Yani-
Sen, ben, bir de Whinsy.
Üçümüz mü peki sadece Commander?
Niye,
Sadece üçümüz. Başka kimse yok davetli.
Anladım.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Siz nasıl uygun görürseniz Commander'ım tabii siz nereye çağırırsanız biz her zaman orada görev hazır.
Peki 3 Ocak dedik yani hani yılbaşının hemen arkasından biraz kötü olur, millet hala hangover falan olur dedik.
Yani 3 gün sonra da oluyorsa zaten departmanda da işi yok demek yani.
<laughs>
Benim bile en azından 10 saat sürüyor.
Ya bu arada.